Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki süveterimizi örmüştük. Bugün kuzularını örüyoruz. Hep beraber haydi başlayalım. Evet, başlıyorum şimdi. Sadece bir ayrıntı söyleyeceğim. Bu ip e, birazcık tığla zorlandığı için herhangi bir şekilde aynı kalınlıkta olmak üzere beyaz iple karıştırarak örüyorum ben. Kuzumuz burada, bir tanesini ördüm. Bir tanesini de beraber öreceğiz şimdi. Bu şekilde yapıp küçük buraya bir tane de buraya bir tık büyüğünü yapacağız. Ve başlayalım. sekiz tane ilmekle başlıyorum. sekiz ilmekten sonra geriye dönüyorum. Bir tane doluyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Hemen yanındakine çekiyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Üçüncü sırama geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Dördüncü sıraya geçtim. Aynı yerden yalnız bu sefer her yere iki defa batıyorum. Ve şunu da söyleyeyim ki kuzuların boyutu tamamıyla sizin hayal dünyanıza kalmış. Şekli, boyutu. Çift girdiğim yerlere şu anda ikinci defa üste devam ediyorum. Gövdesini yani geniş yapmaya çalışıyorum. İki sıra gittikten sonra şimdi azaltmaya başlıyorum. Kuyruk kısmına doğru geliyorum yani kuzumuzun. İki kenardan azaltıyorum. Üçüncü kısaltmamı yaptım ve bitiriyorum. Kapattım ve kesiyorum. Şimdi kuzumuzun kafasını yapıyoruz. Sihirli ilmeğimi alıyorum. Bilmeyenler için gösteriyorum. Girdim. Kilitledim. Burayı altı defa dolduruyorum. altı tane doldurdum. Çekiyorum. Ve ilk doldurduğum yerden birleştiriyorum. Sonra üstte tekrar her deliğe iki defa olmak üzere çoğaltıyorum. Tamam. Birleştirmemi yaptım ve üstte her deliğe bir kere olmak üzere trabzan yaparak ilerliyorum.
Turu yaptım ve geldim. üç tane zincir çektim. Aynı yere beş defa giriyorum. Sonuncusunu kapattım ve kilitliyorum. Kesiyorum. Kulağımın bir tanesini yapmış oldum. Aynı şekilde buraya ve bitirdim. Kuzumuzu başında yaptık. Buraya iğne yardımıyla, benim iğnemin ucu küt ve düz. Normal gelişi güzel dikebilirsiniz. Sadece görünmeyeceği için arkadan ve beyaz olduğu için hiçbir şekilde belli olmayacak. Ama yerleri bana göre böyle, isteyen herkes istediği yere koyabilir. Bu siyahı üzerine özellikle beyaz iple yaparak yandan giriyorum. Şuradan hemen kaybediyorum. Giriyorum. Üste çıkmadan kaybediyorum. Bu şekilde çok rahat bir şekilde dikmeye başlıyorum. Siyahı monte ettikten sonra hiç problem değil. Gelişi güzel gidebilirim. Hiçbir şey olmaz. Sadece kaydırmayalım. Lütfen buna dikkat edelim. Yeterli. Arka tarafı bu kadar basit ve ilmeğimi artık kestim. Süveterimizi tamamladık, kuzularımızı tamamladık. Ben çok zevkle ördüm. Umarım sizler de zevkle örersiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.